otuz dokuzuncu hafta bebeğinizin düzenli hareketlerine devam ettirdiği bir haftadır. Artık doğuma hazır üç ile dört kilo arasında herhangi bir bebek olabilir. E, iri bebekler birazcık daha anneyi doğumda zorlayabilir. Doğum planlarınızı zaten doktorunuz sizin için, e, paylaşarak beraber kararlaştırmış durumda olmanız gerektiği bir hafta. Doğumun erken belirtileri, travayın erken belirtileri kasılmalardır. Bunun dışında sıvı gelmesi, amniyotik kesenin patlayarak amniyotik sıvının boşalması. Bu haftada bazen gebelerimiz tereddüt ederler. Acaba gerçekten sıvımın geldiğini anlar mıyım diye. Evet, anlarsınız. Çünkü bu haftalarda artık kese patladığında gerçekten amniyotik sıvı ciddi bir oranda boşalır. Onun dışında rahim ağzını enfeksiyonlara karşı korumak için gebeliğiniz boyunca kapalı tutan servikal tıkacınız, nişanınız gelebilir. Nişan sümüksü bir maddedir. Rahim ağzı salgısıdır. İçerisinde kahverengi, kırmızı, pembe kan partikülleri bulundurabilir. Bunun dışında düzenli kasılmalar artık belli periyotlarla ağrılı ve güçlü bir şekilde gelmektedir. Bebeğinizin pelvik çatınıza, kemiklerinize baskısı, bunların hepsi doğumunuzun işaretleri olacaktır. Çantanız hazır bir şekilde hastaneye gitmek üzere, e, hazırlıklı olmanız gereken bir haftadasınız.